Merhabalar, ben Hız ve Renk Yayınları matematik yazarı Burhan Saydam. Bugün sizlere Hız ve Renk Yayınları TYT Problemler Soru Bankası'nı tanıtmak için buradayım. Kitabımız tamamen yenilendi. Son 3-4 yılda ÖSYM adaydan şunu bekliyor. Öğrencinin ilk kez gördüğü metni o anda okuyup anlamasını ve analiz etmesini istiyor. Kitabımızı biz de buna göre yeniledik. Sorularımızı buna göre oluşturduk. Kitabımızda toplam 763 tane soru bulunmaktadır. Kitabımız yine Hız ve Renk Yayınları'nın aynı çizgisinde devam etmektedir. Her konunun başında detaylı özetler oluşturuldu. Onun arkasından çözümlü örneklerle devam edildi. Daha sonra mavi testlerle karşılaşıyor öğrencilerimiz. Bunlar da kolay sorulardan oluşuyor. Tamamen klasik sorulardan oluşuyor. Onun arkasından kırmızı testlerimiz geliyor. Orta ve üst seviyede. Daha sonra da turuncu testlerle devam ediyoruz. Turuncu testlerde de TYT, MSÜ, KPSS, ALES ve DGS'nin benzerinde sorular bulunmaktadır. Problem çözme becerisini geliştirmenin yolu fazla sayıda soru çözmek ve ÖSYM'nin mantığını yakalayabilmektir. Turuncu testlerle bunu yapabileceğinizi düşünüyorum. Bu kitabı tamamen çözdüğünüzde problemlerle ilgili size farklı bir felsefe, farklı bir bakış açısı katacaktır. Turuncu testlerin arkasından deneme sınavlarımız gelmektedir. Deneme sınavlarından sonra da 2024 TYT problemler soruları ile 2024 MSÜ problem soruları vardır. Bu kitabımızdaki yeniliklerden birisi de her testin başındaki PDF çözümler için yapılmış olan QR kodlardır. Kitabımız 192 sayfadan oluşurken çözüm PDF'i 216 sayfadan oluşmaktadır. Sizler için detaylı çözüm yapılmıştır. Türkiye genelindeki işler şubelerimizin yönlendirmeleriyle görüştüğümüz matematik öğretmenlerimizin de fikirlerini bu kitaba yansıttık. Bu kitabımızın teşekkür bölümünde de belirttiğimiz gibi 30'a yakın öğretmenimizle çalıştık. Onların görüşlerini, tasihlerini, çaprazlarını, eleştirilerini ve sorularını da aldık. Ayrıca Türkiye genelindeki kitap fuarlarında, okullarda, kurslarda öğretmenlerimizle, öğrencilerimizle, şubelerimizle görüşmelerimiz sonucunda onların fikirlerini de bu kitaba yansıttık. Öğrencilerimize, öğretmenlerimize ve İşler Şubesi çalışanlarımıza, yetkililerimize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Başarılar diliyorum.